They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. It's an open book, a road in reverse, a brand new hook. Forget that curse, rewrite, ignite, restart. 'Cause it's your life. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Ve işte o gün geldi.
Karar Günü'nün öyküsü.
Karar günü. Ever After Lisesi öğrencilerinin Efsaneler kitabını imzaladığı o gün. Peri masalı kahramanı anne babaların yollarını anlatan efsaneleri.
Ya da anlatmayan.
Ciddi misin sen? Bir şey anlatıyoruz değil mi?
Aa, Medi, bana yardım etmelisin. Efsane kitabını imzalayabileceğimi sanmıyorum. Ama kimseyi hayal kırıklığına uğratmak da istemiyorum.
<laughs> Ama sakın imzalamazsan hikayen yok olur. Puf! Ve birden boşluğa düşersin lafını da unutma. Aa, öyle bir şey olursa canın yanar.
Doğru olduğundan emin değiliz.
Ya doğruysa?
Ya değilse?
Ya doğruysa?
Hiç yardımcı olmuyorsun.
Bir dakika. Bence yardım edebilecek biri var.
Hayır, bak ben şimdi kraliyet üyesiyim.
Raven! Buradasın demek. Konuşmamız gerek. Aa, geri gel.
Apple, nereye gidiyorsun?
Raven'ı kitabı imzalamaya ikna etmeliyim. Benim kaderim buna bağlı. Raven, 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 Raven.
Efsaneler kitabı ile ilgili gerçeği bilen biri varsa o da Giles Grimm'dir.
Tüyler ve dostlar, hepinize merhaba.
<laughs> O da bilmececi gibi konuşuyor. Boşboğazlık büyüsü yapılmış. Konuşunca şey gibi oluyor. Deli gibi. Bizi gördüğüne sevindiğini söylüyor.
Ona kitabı sorsana. Eğer imzalamazsam gerçekten de a, yok mu olacağım?
Hı hı. Müzikli sandalye tonunu değiştirince silinir masadaki kemik yazısı da.
Hmm, gökyüzü sayfalarıyla şarkı söyleyen kral, şafaktan korkar çok ve yalanlarla uyanır.
Kitapta bir sorun olduğunu söylüyor. Ve imzalamazsan hikayen şey olacak.
Ne? Ne?
Ah, özür dilerim. İmzalamazsan hikayen devam edecek.
Ah, cidden mi? Ha, bu harika.
Ama sanırım...
Ah, sanırım mı?
Hey, bilmecece gerçek bir dil değildir. <laughs>
Sonunda karar günü gelmişti.
Şimdi de sırada Apple White var.
Ben Apple White. Pamuk Prenses'in kızıyım ve ben de kaderimi kabul etmeye hazırım.
Şimdi de sırada Raven Queen var.
Ben Raven Queen. Kötü kalpli kraliçenin kızıyım. Ve ben de kaderimi... Ah, ben...
Hadi ama imzala şunu.
Ah.
Ben Raven Queen. Ve kendi kaderimi kendim yazacağım. Kendi mutluluk hikayem şimdi başlıyor.
Evet. Raven başardı.
Ah, ah, ben hala buradayım. Yok olmadım işte.
Söylesene, nasıl bu kadar bencil olabilirsin?
Özür dilerim Apple ama ben... Ah, ah, ah. Herkese sustum. Ah, bunu yapabileceğimi bilmiyordum. Ah. Özür dilerim Apple ama ne yapacağımı bana kimse söyleyemez. Bunu kendim öğrenmek istiyorum. Beni anlamıyor musun? Kendi kaderini kendisi seçebilecek tek ben değilim. Hepimiz seçebiliriz. Sen bile.
Ama ben yeni bir kader seçmek istemiyorum. Ben sahip olduğum şeyi seviyordum ve senin yüzünden gerçekleşmeyebilir.
Ama gerçekleşebilir de.
<laughs> Bilemiyorum. Ben, ben bilemiyorum.
Vay canına. Hala buradasın. Pof puf falan olmadı. Yaşasın.
Ha, biliyorum. Çok iyi geldi.
Raven kendi inandığı şeyi savunduktan sonra Ever After High Lisesi'nde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
İnandığı şey yanlıştı. Kaderini kabullenmedi ki kaderiyle oyun oynadı.
Bizi dinleyin anlatıcılar. Bu anın tadını çıkarmaya çalışıyoruz.
Raven salıverdiği, bıraktığı güçlerin farkında değil. Bu tehlikeli fikirler yayılmadan önce kontrol altına alınmalı.
Son sadece bir başlangıçtır. Kaderini Ever After High nokta com'da belirle.